Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Şimdi biz Kehf suresinin tefsirine başlamıştık önceki gün, önceki dersimizde. Bugün inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an asıl sureye ismini veren bölüme geldik. Yani Ashab-ı Kehf'ten Allah Azze ve Celle bahsediyor. Em hasibte'ye gelmiştik zaten. Em hasibte yani zanante. Yani em hasibte zannediyor musun? Enne ashabel kehfi. O kehf ashabı yani o mağara arkadaşları, el gar yani fil cebel, o dağdaki, hani at rivayetlerde farklı şeylerde, diğer kitaplarda, haşiyelerde geçer. İşte Encülüs Dağı falan diye geçer. O dağdaki mağara arkadaşlarının bir de var rakimi, rakim burada kasıt nedir rakimden? El-levh, levhadır. O levha ki el mektubu fi esmauhum ve ensabuhum. Yani bunlar mağaraya sığındıktan sonra, o mağaranın ağzı onlar tarafından kapatıldıktan sonra ne yapılıyor? İsimlerinin ve neseplerinin, yani hangi aileye mensup olduklarının belirtildiği bir levha hazırlanıyor. O levha ne yapılıyor? Şeye asılıyor. Mağaranın girişine asılıyor. Yani gelenler bilsin diye burada kimler mesela mağarada kalmış diye. O Kehf ve Rakim ashabı arkadaşları diyoruz. Yani o mağara ve levhadaki arkadaşlar diyebiliriz o mana olarak.
Buraya niye el mektubu dedik?
Mektup yazılan.
Tarihte. Yani mektubi desek olur mu? El-levhil mektubu.
El-levhil mektubi, tabi onun bedeli konumunda olduğu için diyebiliriz tabi. El-levhil mektubi fihi. Esmauhum, mektubun neyidir? Naibu failidir. Esmauhum ve ensam atıftır zaten. Ve kad suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an kıssati. Tabi bu ayetler niye nazil olmuş? Bu onu ifade ediyor. Demek ki gelip Ashab-ı Kehf'in hikayesini, kıssasını Peygamberimize soruyorlar ve bu ayetler nazil oluyor. Kanu, bu Ashab-ı Kehf idiler, yani fi kıssatim, kıssalarında min cümleti ayatina acaba. Yani bunlar bu kıssalarını anlattığımız zaman diyor Allahu Teala, yani kıssaları itibariyle bunlar bizim dikkat çeken acayip diyebileceğimiz şey manasında ayetlerimizdendirler. Ayetlerimizden oldular veya haberu kana aceben, haberu kana bir de ve ma kablehu halun. Yani kana haberiyle beraber ve öncekilerle beraber hepsi haldir. En em hasibte en ashabel kehfi ve rakimi kanu min ayatina acaba, bu hal olarak gelmiş. Yani kanu aceben dune baqil ayati. Yani o kalan diğer ayetlerin dışında yani dikkat çekici bir ayet oldular. Ev a'cebaha leysel emru keza, ya da böyle bir mana da verir. Yani onu çok acayip gördüler ama durum böyle değil yani. O da diğer ayetlerimiz gibi bir ayettir yani. Bunlar da böyle bir ayet oldu bu mağaradaki başlarına gelen olaylar sebebiyle.
Kanu min ayatina mı şey oluyor, hal oluyor.
Hı?
Aceben. Aceben diyor kananın haberidir. Kanu aceben ve ma qablehu min ayatina haldir.
Min ayatina ha.
Uzkur diyor hatırla, yani hitap Peygamber Efendimiz'edir. İz yani izden sonra genelde alimlerimiz, müfessirlerimiz uzkur kelimesini takdir ediyorlar. Yani hatırla o zamanı ki, hatırla o vakti ki manasında. İz tabi malumundur yani bu iz zarftır, zarf-ı zamandır. Evvel fityetu yani sığındılar o gençler ilel kehfi, mağaraya sığındılar. Kehf, davsi fitye cem'u feta. Feta genç demek, genç erkek demek. Fetat genç kız demek. Fitye, fityetu fetanın cem'idir. Ve huve eşşabul kamil. Yani olgunlaşmış genç, yani böyle delikanlı dediğimiz. Haifine, tabi bunlar niye sığındılar mağaraya? Haifine ala imani min kavmihimul kuffar. O inkar eden, kafir olan, putlara tapan o kavimlerinden imanlarından dolayı imanlarını kurtarmak adına, çünkü işkence yapılıyordu, onlar öldürülecekti, işkence yapılacak. Yani belki imanımızı koruyamayız, o işkencelere dayanamayız korkusuyla kafir olan o kavimlerinden kaçarak imanlarını korumak adına ne yaptılar? Korku içerisinde o mağaraya sığındılar. Fekalu ve dediler, dua ediyorlar tabi mağaraya sığındıktan sonra. Rabbena ey Rabbimiz atina min ledunke yani min kibelike, kendi katından, kendi tarafından bize ver rahmeten, bir rahmet ver. Ve heyyi yani aslih, bize hazır yani ıslah et lena min emrina raşada, bizim emrimizde yani bizi doğruya sürükleyecek hidayettir. Yani raşadan hidayet demektir. Bizi hidayette götürecek şekilde bize, bizim işlerimizi bize ıslah et, yani bize hidayeti göster. فَضَرَبْنَا عَلَى آذَانِهِمْ, biz onların kulaklarının üzerine hani bir anlamda mühür vurduk diyoruz yani. Darabna vurduk yani kulaklarına vurduk yani mühür yani ne demek? Ey enemnahum yani onları uyuttuk manasındadır. Fil kehfi mağarada sinine adeden yani ma'dudeten yani sayılı seneler onları mağarada uyuttuk. Sayılı seneler. Thumma sonra diyor ba'athna o sayılı senelerden sonraki artık 3 yani sayısını ancak Allah bilir. 300 şey artık zaten ileride onun tartışması da ayrıca gelecek. O sayılı senelerden sonra diyor onları dirilttik. Dirilttik derken eykaznahum. Onları uykularından uyandırdık. Niye? Lina'leme yani alime ilme müşahadetin yani böyle gözleriyle görecek şekilde yani müşahede edecek şekilde öğrenmeleri için eyyül hizbeyni iki taraftan iki fırkadan hangisi ehsa diyeceğiz. El ferikeyni el muhtelifeyni fi muddeti lubsihim. Onların kalma müddetleri konusunda ihtilaf eden iki fırkanın hangisinin ehsa yani ef'ale bimana adbata yani daha sağlam, daha düzgün, daha doğru saymış Lima lebithu en lübsihim, kaldıkları süreyi, ne kadar kaldıklarını iki fırkadan hangisi daha iyi, daha doğru, daha yakın tahmin etmiş ya da saymış, onu öğrensinler diye gözleriyle bunu görsünler. Çünkü mesela uyandıkları zaman her şey zaten değişmiş gözüküyor onlara. Ama o Ashab-ı Kehf dizisi var mesela, tavsiye ederim. Hakikaten güzel çevrilmiş. Yani ayetler gözümüzün önünde onu izlerken canlanıyor yani mesela. Yani şimdi Kur'an-ı Kerim detaylı bilgi vermiyor bazı. Bize şu an lazım olan gerekli Üstad Şeyh Seyyid Kutb rahmetullahi aleyh'in deyimiyle yani tafsilata gerek yok. Yani ne zaman yaşadılar, hangi tarihte, hangi dağda, hangi... Bunlar aslında çok önemli şeyler değil. Biz insanlar bunu çok önemsiyoruz. Acaba kaç kişi, yani kaç kişiydiler, nasıl oldu, kaç seneydi, hangi mağaraydı, hangi dağdı, hangi şehirdi? Bunlar aslında çok önemli değil. Bizim dünya ve ahiret işimize çok yaramıyor bunlar normalde. Bizim işimize yarayan bunlardır. Yani niçin dirildiler, niçin kaçıyordular, mağaraya niçin sığındılar? Allah-u Teala niye onları o kadar sene asırlarca yatırdı, sonra uyandırdı, sebep neydi? Bunun üzerine aslında kafa yormamız gerekiyor ama maalesef bazen şeytanın, bazen nefsimizin, bazen artık o dikkat ne diyorlar, merakımızın kurbanı oluyoruz. Böyle daha gereksiz şeylere mesela zihnimiz kayıyor. Burada önemli değil yani mesela neredeydi, kimdi, kim nasıl çok önemli değil yani. Diyor mutaallikun bima ba'dehu, bu lima lebithu mutaallikun bima ba'dehu yani emeden. Emeden lima lebisu o tarzda yani gayeten yani ne kadar uzun süre yani ne kadar kaldılar o mağarada, bunu hangi fırka daha iyi hesaplamış diye onlar da gözleriyle görsün. Çünkü uyandıkları zaman her şey tarumar olmuş, darmadağın olmuş, kaç asır üzerinden geçmiş, onlara bir şey olmamış. Şimdi kalkıyorlar, taraf değişik, insanlar değişik. Yani hakikaten insan böyle dumura uğrar yani. Hakikaten aklını yitirecek duruma gelir. Gözleriyle görüyorlar hakikaten çok yani o diyor yani mesela Allah bizi nasıl diriltecek? O soruların sorulduğu bir zamandır. Tam o zamanda diye Allah-u Teala onları uyandırıyor. Bu onlara güzel bir cevap oluyor bu anlamda. Nahnu diyor biz Allah Azze ve Celle nekussu yani nakra'u okuyoruz, kıssa ediyoruz, anlatıyoruz. Aleyke sana ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam nebe'ehum onların haberini, onların olayını bil hakki ey bis sıdkı yani doğru bir şekilde hak olarak sana anlatıyoruz, gerçek olarak sana anlatıyoruz, okuyoruz. İnnehum muhakkak onlar fityetun gençlerdi. Nasıl gençlerdi? Sıfatları neydi? Amenu bi rabbihim. Rablerine iman eden gençlerdi. Ve zidnahum huda ve biz onların hidayetini artırdık. Ve rabatna ala kulubihim kalplerine yani kalplerini bir şey yaptık. Yani bağladık bir yana yani güçlendirdik manasında. Kaveynaha ala kavlil hak. O hak söz üzere, o iman üzere onların kalbini güçlendirdik. Yani sapmasınlar.
İz kamu, o zamanki kamu yani kalktılar, ayağa kalktılar. Nerede? Beyne yedey melikihim ya da mulki melikihim ve kad emerahum bis sucudi lil asnam. Hani o imparator malum o geliyor, işte melikleri geliyor, oradaki işte yetkilisi geliyor. Hepsi putlara tapıyorlar. Roma dönemi, Romalıların dönemi. Dolayısıyla o dönemde bunlar onun o teklifine karşılık ayağa kalkıyorlar. O putlara, o şeylere secde etmeyi reddediyorlar. Fekalu ve diyorlar, Rabbuna, bizim Rabbimiz, Rabbus semavati vel ard. Yeryüzünün ve bütün gökyüzünün Rabbidir. Len ned'uve min dunihi, onun dışında yani tapmayız, dua etmeyi, yani ibadet etmeyiz. Yani gayrihi ilahen, başka bir ilaha ibadet etmeyiz. Laqad kulna izen şatata. Eğer biz böyle bir şey yaparsak o zaman biz Türkçesi yani saçmalamış oluruz, yani haddimizi aşmış oluruz. Yani kavlen za şatat, yani ifratin fil küfür. Yani küfürde ifrata düşmüş oluruz. Ne zaman in da'una ilahen gayrallahi. Fardan yani farz-ı misal biz kalkıp haşa Allah'tan başkasına ibadet edersek biz hakikaten küfürde haddimizi aşmış oluruz diyor. Böyle bir şey kabul etmeyiz diyor. Haulâi bu mübteda ve mübtedadır. Kavmuna, işte bunlar bizim kavmimizdir. Bu da atfu beyandır. Haulâi kim? Yani atfu beyan kavmuna, bizim kavmimiz bunlar. İttehazû min dûnihi âlihe. Diyor onun dışında, Allah'ın dışında ilahlar edindiler, putlar edindiler. Levlâ ye'tûne aleyhim, yani hellâ ye'tûne aleyhim. Hellâ hani davet, yani getirmeleri gerekmez miydi? Getirmeleri gerekmiyor mu? Aleyhim ey ala ibadetim, yani bu putlara tapmaya dair getirmeleri gerekmiyor mu? Bir sultanin beyinin, açık bir delil, açık bir belge, bir hüccet, yani bir hüccetin zahiretin, açık bir delil getirmeleri gerekmiyor mu? Yani neye dayanarak bu putlara, bu taştan kendi elinizle yonttuğunuz heykellere tapıyorsunuz? Yani deliliniz nedir yani? Diyorlar. Femen azlamu, daha zalim kimse var mıdır? Yani yoktur. Bu hani istifham-ı inkari diyoruz şey olarak, tabir olarak. Yani ey la ahadun azlamu. Yani daha zalim var mıdır? Yani yoktur manasındadır. Daha zalimi yoktur. Kimden? Mimmen iftara alallahi keziben. Yani Allah'a yalan yere iftira eden. Yani bu da işte bunlar da ilahtır. Bunlar da biz bunlar, Allah'ın yanında bunlara da tapıyor da bunlar da Allah'ın yerinde işte bize yardım ediyor gibisinden. Hani putperestlerin sözü bir nisbeti şeriki ileyhi teala. Allahu Teala'ya ortak koşmak, onun ortaklarını var olduğunu söylemek, söyleyen kişi en büyük zalimdir. Ve Allah'ın affetmediği tek günahtır. Diyoruz, burada duralım. Artık kâle diye devam edecek konu başına geldik. Allah razı olsun.